Formula 1'de Avrupa sezonunun sonuna gelirken İtalya Grand Prix'de güç dengeleri nasıl olabilir? Gelin buna birlikte bakalım. Sezon başından beri yapmış olduğum videolardaki sıralamalarda genelde takımları konuşurken bazı değişkenlere bağlı olarak güç sıralamasının değişebileceğini söylemiştim. Bunu neredeyse her yarışta yapıyorum çünkü Formula 1 öyle direkt bir spor değil. Futbol gibi tahmin etmesi kolay bir şey değil. Yani futbolda Barcelona Real Madrid maçlarını genelde kazanıyor. Ancak Formula 1'de değişkenler çok fazla oluyor. Mesela Hollanda Grand Prix'e bakalım. Eğer rüzgar az olsaydı muhtemelen Mercedes çok rekabetçi bir yarış geçirecekti. Belçika'ya bakarsak yarışta yağmur olsaydı Red Bull'un rahat bir şekilde yarışı kazanacağını görecektik. Veyahut da Britanya'da yağmur hiç durmasaydı McLaren'in orada duble yaptığını görecektik. Formula 1 çok değişken bir spor ve bu nedenle ben yapmış olduğum sıralamalarda genelde değişkenler üzerinden sıralamanın değişebileceğini bol bol söylüyorum. Ancak genelde bu yorumlarım pek duyulmuyor. O yüzden bugünkü videomda sıralama yapmak yerine takımlar şampiyonası üzerinden takımlar burada nasıl performans sergileyebilir buna bakacağım. Bunun temel sebebi de Monza gibi takibin çok kolay olduğu pistte ilk turdan sonra DRS'nin açılacak olması. Yani aslında yapacağım yarış temposunun bir mantığı olmayacak. Çünkü muhtemelen herkes birbirini her tur geçecek. Yani yapmış olacağım yarış temposundan çok bir şey çıkartamayacağız. Öte yandan yarış sonundaki tempolardan da bir şey çıkartamayacağız. Çünkü birileri birilerini sürekli geçecek veya birileri birilerinin DRS trene takılacak. O yüzden tıpkı Monaco'da yapmış olduğum gibi burada yarış temposundan çok takımlar üzerine konuşmak istiyorum. Takımlar şampiyonasının lideri Red Bull'dan başlayalım. Red Bull birkaç zorlu yarışın ardından burada daha iyi olmayı hedefliyor. Çünkü takımın alameti farikalarından bir tanesi halen daha düzlük ve DRS efektifliği. DRS efektifliğini burada altını çizmek istiyorum. Çünkü genelde Monza'da takımlar çok düşük arka kanatlarla yarışır ve tabii ki de DRS efektifliği ciddi anlamda azalır. Ancak ben bu nedenle Red Bull'un burada rakiplerine oranla daha yüklü bir arka kanada sahip olacağını düşünüyorum. Hem DRS efektifliğini kullanmak isteyecekler hem de orta sektörü güçlendirmek isteyecektir Red Bull. Takım Hollanda Grand Prix'de olması gerekenden daha fazla downforce'la yarıştığını söylemişti. Ancak buna rağmen düzlüklerde yine çok rekabetçi bir Red Bull görmüştük. Zaten Red Bull'un alameti farikası halen daha bu. Evet, aracın çok ciddi denge sorunları var ki bunu ben Miami'den beri söylüyorum. Bir önden kayma sorunu var. Alışa geldiğimiz bir Red Bull dominasyonu yoktu. Bunun sebebi de lastiklerdi. Max Verstappen yarış sonrasında yapmış olduğu açıklamada hafta sonu boyunca önden kayma sorunu yaşadığını belirtti. Lastiklerde hiçbir zaman ideal yol tutuşu bulamadığını söyledi. Bu önden kayma sorununa Hollanda Grand Prix'de muhtemelen yanlış bir setup'tan dolayı arkadan kayma da eklendi ve aslında araç sürülemez hale geldi. Ancak Belçika Grand Prix'e baktığımızda Red Bull rakiplerine oranla çok ciddi bir yükle yarışmış ve buna rağmen 1 ve 3. sektörde arkasında çok çok düşük bir yükle yarışan McLaren pilotu Lando Norris'i Max Verstappen tutmayı başarmıştı. Lando Norris 3. sektörde yaklaşıyor ancak 2. sektörde Red Bull'dan uzaklaşıyordu. Normal şartlarda McLaren de o arka kanat olsaydı düzlüklerde ciddi anlamda sıkıntı yaşayacağını görecektik o zamanki paketle. İşte Red Bull'un alameti farikasının Monza'da daha yüklü arka kanatla beraber ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Yani Düzlükte ölmeyen, rekabetçi olan bir Red Bull'la beraber daha yüklü arka kanat sayesinde ikinci sektörde de rekabetçi olabilen bir Red Bull görebiliriz. Ve tabii ki daha fazla yükle beraber arka lastikleri biraz daha iyi korumaları beklenebilir. Ben açıkçası Cuma günü yayınlanacak olan arka kanatlarda Red Bull'un rakiplerine oranla daha yüklü olacağını düşünüyorum. Sıralama turlarında pole pozisyonu şansının olacağını ve yarışta da aslında yarışabileceklerini düşünüyorum. Tabii ki de yarışı kazananı söylemek Monza gibi piste çok zor. Çünkü ben 8 aracında yarışı kazanma ihtimali burada ciddi anlamda yüksek görüyorum. Burada aslında iş biraz pilotajla ve geçişin nerede yapacağınıza bağlı. İkinci sıradaki McLaren ise aslında kağıt üzerinde burada zayıf olması gerekiyor. Ancak takım getirmiş olduğu son güncellemeyle beraber bu tarz pistleri hedefliyordu zaten. Özellikle yeni arka kanadın daha fazla verimlilik kattığını ve düzlükle viraj hızı arasındaki performans uçurumunu ciddi anlamda daralttığını düşünüyor takım. Tabii ki de bu Monza ve Azerbaycan gibi pistler için çok iyi bir haber. McLaren'in burada yine rekabetçi olmasını bekliyorum tabii ki de. Çünkü takımın zaten viraj performansıyla beraber özellikle ikinci sektörde iyi bir avantaj yakalamasını bekliyorum. Bir de geçen seneye oranla tabii ki de aracın çekiş olarak da daha iyi hale gelmesi McLaren'in geçen seneki İtalya Grand Prix'de göstermiş olduğu bazı zayıflıkları ciddi anlamda örtecektir. Hatırlayalım hemen geçen sene ilk virajdan sonra McLaren pilotları Williams'lara yaklaşsa da çekişte ciddi anlamda fark yiyor ve bu nedenle Albon'u bir türlü geçememişlerdi. O yüzden McLaren'in burada geçen sene göre daha iyi olmasını ve aslında iki araçla beraber ilk 5'te bitirmesini bekliyorum. Ancak iş yarış galibiyetine gelince Monza gibi bir yerde McLaren'in önde DRS'siz bir şekilde diğerlerine savunma yapmasını çok zor görüyorum. O yüzden bana kalırsa McLaren için gerçekçi hedef burada podyum olacaktır. Ferrari takımı ise burada tekrardan şahlanmayı hedefliyor. Çünkü Ferrari burada genelde kazanınca bütün sezon unutuluyor. Geçmiş dönemdeki güncelleme başarısızlıklarının üstünü örtmek istiyorlarsa burada kazanmaları gerekiyor. Ve bana kalırsa kazanma şansları da öyle hiç az değil. Ferrari İspanya'ya getirmiş olduğu yeni güncellemeyle beraber uzun virajlarda, özellikle uzun yüksek hızlı virajlarda ciddi anlamda bir zıplama sorunu yaşıyordu ki zaten biz bunun şahikasını Britanya'da görmüştük. Britanya'daki uzun yüksek hızlı virajlarda Ferrari ciddi anlamda sorun yaşamıştı. Ancak takım paketi anlamaya başladı. Özellikle Belçika'da ben Ferrari'nin ciddi anlamda acı çekmesini bekliyordum. Ancak bu gerçekleşmedi. Charles Leclerc muazzam sürüyor zaten ancak araçta da o potansiyel var. Yavaş yavaş paketi anlamaya başlıyorlar. Hollanda Grand Prix'de yine aynı şekilde podyuma çıkmalarına imkansız gözüyle bakıyordum. Ancak hem Charles Leclerc'in iyi sürüşü, hem takımın iyi taktikleri, hem de aracın fena olmayan lastik kullanımıyla beraber Ferrari'nin arkasında McLaren'i tutarak podyuma çıktığını görmüştük.
Ascari şikanı dışında Ferrari'yi kısıtlayabilecek herhangi bir viraj yok. Eğer Ascari şikanında herhangi bir zıplama sorunu yaşamazlarsa ben Ferrari'nin hafta başına itibaren yarış galibiyeti için mücadele edebileceğini düşünüyorum. Ve genelde Ferrari buraya iyi güncellemeler getiriyor. Çünkü pisti çok iyi biliyor ve haliyle de burada ekstra bir performans ortaya koyuyor. Takımın buraya yeni güncelleme paketi getireceğini biliyoruz. Süspansiyonlarda bir takım değişiklikler olabilir ve bu da aslında Ferrari aracındaki potansiyeli biraz daha yükseltebilir. Ben Ferrari'nin burada ciddi anlamda pole ve yarış galibiyeti şansı olduğunu düşünüyorum. Ancak videonun başında dediğim gibi burada takip çok kolay ve ilk turdan sonra DRS açılıyor. İş biraz pilotlara kalacak. Ancak ben Ferrari'nin burada ana faktörlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Mercedes ise Hollanda'da yaşamış olduğu büyük hayal kırıklığının ardından burada geri dönmek istiyor. Aslında Belçika'da duble yapan kağıt üzerinde bir takımın Monza'da iyi olmasını bekliyoruz ki ben de bekliyorum. Zaten bu yarışta sıralama yapmamamın sebebi biraz da bu. Evet, McLaren'i bir yere koyuyorum, Red Bull'u kafamda bir yere koyabiliyorum ancak Mercedes'i nereye koyabileceğimi tam olarak bilemiyorum. Takım rüzgardan ciddi anlamda sorun yaşıyor ancak soğuk havayı seviyor. Yani soğuk ve rüzgarsız bir hava tercih ediyor. İtalya'da ise sıcak bir hava bekleniyor. Bu da Mercedes'in arka lastiklerini nasıl kontrol edebileceğini bana düşündürtüyor. Mercedes'in burada rakiplerine oranla bir adım geride kalmasını bekleyebiliriz. Ancak Belçika'yı kazanmış bir araçtan bahsediyoruz. Yani düzlük hızı olarak da fena değiller. Mercedes'in ben rekabet içerisinde olabileceğini ve podyum hedefleyeceğini düşünüyorum. Ancak bana sorarsanız yarış galibiyeti için kimin şansı daha yüksek? Mercedes mi Ferrari'nin mi diye ben Ferrari'nin derim. Ve aslında Mercedes'in burada podyum almasına ben iyi bir iş derim. 5. sıradaki Aston Martin ise aslında burada fena olmamalı. Aracın düzlük hızı fena değil ancak bu sefer de frenlemede sıkıntı yaşayabilirler. Takımın alamet farikalarından bir tanesi geçen sene düşük hızlı viraj çıkışlarıydı. Bu sene ise düşük hızlı virajların çıkışlarında ciddi anlamda sorun yaşıyorlar. Yani Aston Martin turun ilk 5 saniyesinde gayet rekabetçi olabilir. Ancak viraj çıkışlarında ciddi anlamda sorun yaşayabilir. Ben onların burada puan almasının gayet iyi bir iş olduğunu düşünüyorum. Ancak arkalarındaki takımlara çok uyan bir pist olduğu için burada puan almalarına ciddi anlamda zor bakıyorum. Sezon ortasında yapmış olduğum videoda Aston Martin belki McLaren'in bile önünde kalabilir diye düşünmüştüm. Ancak bu düşüncelerim Hollanda'dan sonra değişti. O yüzden bunu da güncellemek istiyorum. Aston Martin Hollanda'da çok zayıf kaldı. Güçlü olmaları gereken departmanlarda da zayıf kalınca bir anda İtalya gibi pistte kendini çok geriye attım. Dediğim gibi Formula 1 değişken bir spor. Yarıştan yarışa güç dengeleri değişiyor. Ve Aston Martin için ne kadar olumlu düşünüyorsam birkaç yarış önce denge konusunda Hollanda Grand Prix'den sonra bir o kadar karamsar düşünüyorum. Racing Bulls burada Honda motorun avantajını kullanmaya çalışacak ancak ben Racing Bulls'un burada ana rakipleri tarafından mağlup edileceğini düşünüyorum. Daniel Ricciardo bu pisti çok seviyor ve sıralama turlarında bizlere özel bir şey izletebilir. Ancak yarış içerisinde arkalarındaki Haas ve Williams'ı tutmaları Bana kalırsa hiç kolay değil. Ben Racing Bulls'un burada puanlar için yarışabileceğini düşünüyorum. Ancak yine bana sorarsanız Haas mı Williams mı yoksa Racing Bulls'un mu puan alma ihtimali daha az diye ben bu üçlü arasında Racing Bulls'un ki daha az derim. Haas ise burada çok büyük bir avantaja sahip olabilir. Aracın en sevdiği tarzda viraj kombinasyonları burada yetiyor. Birçok yarışta ben Haas'ın düşük hızlı viraj sonrasında uzun düzlük istediğini söylemiştim. Ki Avusturya'da güçlü bir Haas görmüştük aslına bakarsanız. Yine Kanada Grand Prix'de kötü bir taktik yapmasalar güçlü bir Haas vardı. O yüzden takımın aslında burada gayet rekabetçi olmasını bekliyorum. Ve sıralama turlarında öndekilerden birilerinde ben Nico Hülkenberg'i mağlup edebileceğini düşünüyorum. Ben gerçekten burada Haas'tan çok güçlü bir performans bekliyorum. Alpine ise burada biraz acı çekebilir. Özellikle Renault motorunun getirmiş olduğu dezavantaj onlara ciddi anlamda sıkıntı yaratacaktır. Ben burada Alpine'in orta gruba göre çok agresif bir düşük downforce ayarı ile geleceğini düşünüyorum. Düzlükte fena olmayabilirler. Yani top speed olarak baktığımızda rekabetçi olduklarını görebiliriz. Bu sene bazen daha farklı bir yöne gittiklerini görüyoruz ama ben burada açıkçası çok düşük bir downforce yarışacaklarını düşünüyorum. Ancak ikinci sektördeki zamanlarına bir bakmak gerekiyor. Ben Alpine'in burada puan almasını zor görüyorum. Q2'ye çıkarlar mı? Bu konuda da pek emin değilim. Williams ise yapmış olduğu pilot değişikliğinin ardından burada iyi bir yarış geçirmeyi hedefliyor. Hatırlarsanız 2022'de Nyck de Vries koltuğa oturmuş ve puan almayı başarmıştı. Bu seneki Williams aracı aslında her pistte iyi olmak üzerine tasarlansa da iyi oldukları pistlerde de bu performansı gösteremediler. Hem yarış yönetimi açısından sıkıntılar yaşadılar hem de her türlü şanssızlık başlarına geldi ki zaten son yarıştaki Hollanda'daki yaşananlar da malumunuz. Williams'ın burada puan alması gerekiyor ve ben Alex Albon'un burada puan alacağını düşünüyorum. Williams burada güçlü olacaktır. Geçen seneki kadar böyle arkasında McLaren'in tutma şovunu yapacağını sanmıyorum ben Williams'ın. Ancak orta grupta Haas ile beraber yarışıp Haas'ı da mağlup etme şanslarının olduğunu da ben düşünüyorum açıkçası. Sauber ise son yarışta tüm gridden çok geride kalarak ciddi anlamda sıkıntı yaşamıştı. Ancak burada pistin %90'ı düzlük. O yüzden iyi bir hava koridoru getirirlerse Q2'ye yükselebilirler. Ancak aracın hem lastik kullanımı ciddi anlamda sıkıntı hem de virajı dönemiyor. Sauber'in yine burada sonuncu olmasını bekleyebiliriz. Güncelleme gelecek mi? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Ancak bu iki yarışta Sauber'den güncelleme görmezsek şaşırmam. Bana kalırsa Sauber'in bir sonraki güncelleme adresi Singapur olacaktır. O yüzden oraya kadar ben Sauber'den çok bir şey beklemiyorum. Evet, İtalya Grand Prix öncesinde takım takım neler beklediğimi söyledim. Dediğim gibi burada aslında tahmin yapmak tıpkı Monaco gibi çok zor. Çünkü Monza'da takip çok kolay, hava koridorunun etkisi çok büyük ve ilk turdan sonra açılacak DRS ile beraber herkes birbirini geçecek ve herkes birbirini takip edecek. O yüzden yarış temposu çıkarımı yapmak çok mantıklı olmayacaktır. Analiz sayfaları Twitter'da bir takım tempolar çıkartıyor ama o turlar üzerine yapılan bir çıkarım. Ben genelde bunu turlar üzerinden sıyırıp biraz daha araç performansı üzerine okumaya çalışıyorum. Ancak burada bunu yapmak bana kalırsa normal bir yarışta çok mümkün olmayacaktır. Dediğim gibi 8 pilotun da yarış kazanma şansının ben burada olduğunu düşünüyorum. İş biraz kim nerede hava koridorunu aldı, kim nerede piste çıktıya bağlı olabilir. Aynı zamanda start da gerçekten çok kritik olacak.
Eğer birinci sıradaki pilot ilk turda şanslı bir şekilde DRS'ten kopabilirse yarışı alıp götürebilir. Çünkü arkasında kan gövdeyi götürecektir. O yüzden burada güç dengelerinden çok pilotajlık ve takımların yarışı yönetme kabiliyeti ortaya çıkacak. Sıcak bir hava var, yeni bir asfalt var ve çok fazla çekiş alanı var. O yüzden arka lastikler ciddi anlamda limitleyecektir pilotları. Arka lastiklerin limitlediği pistlerde Red Bull'un öne çıktığını görüyoruz sezon başından beri. McLaren yine bu konuda çok iyi. Ferrari geçen yarışta hiç fena performans ortaya koymamıştı. Ancak mesela Mercedes'ten hiç emin değilim. O yüzden evet bir güç dengesi koymuyorum ortaya ancak bu 4 takım üzerinde hani kim sorun yaşamaya daha yakın derseniz ben ona Mercedes derim. Ama ben mesela bunu diyorum. Mercedes'i pole'de görebiliriz. Çünkü dediğim gibi farkların ben burada çok düşük olmasını bekliyorum. Ki zaten o yüzden sıralama yapmadım. Ferrari'nin kazanma şansı var. Tifosi'ye böyle bir umut verme şansı var. Red Bull'un geri dönme şansı var ve muhtemelen o omuzlar geri dönecektir Red Bull aracında. Omuzlar ve daha yüksek bir downforce'la beraber Red Bull'un rekabetçi olmasını bekliyorum burada. McLaren ise getirdiği güncellemeleri işte burada test edecek. Eğer takım burada da rekabetçi olur ve yarış galibiyetini oynarsa sezonun geri kalanında gerçekten güçlü olabilecekleri pistler var. Hollanda gibi birkaç yarışı daha domine etme şansları ortaya çıkabilir bu yarıştaki performanslarına bağlı olarak ve tabii ki de bu hem takımlar hem de pilotlar şampiyonasındaki dengeleri değiştirebilir. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın lütfen ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.